Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte haritamı El Primo ile kazanmaya çalışacağız. El Primo. Ve peki bunu kullanmayacağım çünkü o çok özel. Evet. Çok özel o. Gördüğünüz gibi çok özel. Çok ama çok özel arkadaşlar. Çünkü gördüğünüz gibi, evet biliyorsunuz. Ama ondan verdi. O yüzden onu oynamayacağım. Onunla oynamayacağım. Şu an haritama girdim. Gördüğünüz gibi kafa yaptım. R T var, çok saçma. Evet. Hatta hatta vurmadan yapacağım. Kaçacağım hep. Ulti yaptığında vurabilirim sadece. İh. Ama arada sırada vurmak var. Kaç kaç kaç. Kaç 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 kaç. İnşallah burada değildir. Ah! Ödüm koptu. Kaç kaç kaç. Ödüm koptu. Nerede o? <laughs> Ödüm koptuğu için yaptım bunu. Kaç. Öleceğim. Git. Git git git. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar kaçıyorum. Orada. Aa! Nya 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 nya. Aha süre bitti. İyi. Nya nya nya. Ultimi atıyorum. Na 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 na.
Sesini kapat. Sesini kız yani. Döverim. <laughs> Bu ne? Arkadaşlar bu ne? Bali. Versus. Gerçekten mi? <laughs> Adam baba proluk yaptı kaçtı. Çok, çok kolay olduğu için donuyor. Donuyor. Oha. Git gelmiyorum. Sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa gel. Öldür beni buradan. Sıkıyorsa gel. Sıkıyorsa gel gel. Pardon yanlış yaptım. Ananız. Kazanacağım. Öl. Ölecek. O kadar da değildir ama. Bunu öldürmem lazım. Heh. Nerede o? Bu sefer öldü. Bu sefer ben kazanıyorum.
Bir araya dönmek çok zor. Hepsi çılgın. Gina bana sor. Buradaki çılgınlık Slayer konserinden bile daha fazla.
Nerede bu? Ananı. Oradaymış. Ee, kazandım. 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 Ya sana sesini kısmadım.
Eğer dokuz kere düştüyseniz yürüyüşünüzü yeniden düzenleyin çünkü bir terslik var.
Gel gel. Salak. Ana.
Parkur yapmayı benden daha çok seven kocamdan ayrıldım. Hepsi senin cin emirlerin sayesinde oldu. Eğer evinizin ışığı yetersizse ampulünüzü değiştirin. Evet ama on beş
Bomeka ambalam.
Sanırım Lennox burada.
Bomeka ambalam.
Yanındayım. Oh, harekete geçiyor.
Elektrikli gevrektir. Aldım. Aldım, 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 aldım,
Hepinizin meditasyon yaptığı an geldi. Ben size şarkı söylerken gözlerinizi kapatın. Nefes al, nefes ver. Meditasyonu ben keşfettim. Nefes... Sonunda çok
Git ya.
Aşırı tepki veriyorsun.
Öldüm.
Bir daha düşündüm de sevgilim zeki olacak.
Tamam, mutfak temiz. Yatak odası temiz.
Ölümden döndüğümüze inanamıyorum.
İnternet kasmasa
Geçirdiğimden beri bu kadar hayatta hissetmedim.
kazanırım.
En iyi canlı. Bodyguard'daki Kevin Costner gibiydim.
Doğru düzgün.
Eğer Kevin Costner gibi biri varsa o da beni Cina'yı ben taşıyorum. Tamam, bu konuda anlaşabiliriz. İkimiz de öyleydik. Hayır.
Jake, yolu açın falan demen epey havalıydı.
Memurlar mahkeme etkinlik alanındaki bir tuvalette saklanırken bulmuşlar. Göz altındaymış. Onu yakaladık.
Bu harika. Umarım onu elektrikli sandalyeye oturturlar.
Arkadaşlar bu çok
Geliyor.
İnternet kasıyor ki.
Duncan neredeyse ölüyordu.
İstanbul'un bir
Harikaydı. Ve acılarımızdan zaferler.
Öldüm bence. Oynamıyorum ben. Kaybettik çünkü.
Ee, evet evet evet. Bundan sonra
İstanbul'un bir başında oynar mahalle ortasında. Şurada bir yerde Rıfat'ın. Hayır.
Jack, bunu duydun mu?
Duydum ve planlarda bir değişiklik oldu. Şampanyayı biraz ertelemeliyim. Ama seni görmek harikaydı.
Ana. Ne oldu? İzleyelim.
Her şey yolundayken böyle konuşurum.
Oha.
Ve şu an her şey yolunda. Lütfen günün kalanının tadını çıkar.
Nikolaj nasıl? Korkunç bir adamın üstesinden gelebildiniz
Bu sefer daha iyi oyuncular seçeceğim.
Hayır, hayal ettiğimden bile daha kötü. Ona periyodik tabloyu gösterdim ve bir boyama kitabı sayfası verdi.
Bu benim suçum. Yeteneği fark etmemek tam da Boyle'ların zaafıdır. Bu senin yaşlarının sonuna kadar şarkı söyleyebildiğini fark
Fantastic. Aha, boktan yerde
Açıkçası onu düşürdüğüm boşluğa bakılırsa.
Keşke knockout yapmışım, yapsaydım ya.
Ama İsviçre'de tam olarak ona uygun olan bir yatılı okul var.
İh.
Kaydı hemen yaptırabiliriz eğer istersen.
Ben bunu nasıl? Ben bunu almadım.
Hayatını ona Git seni burada kimse özlemez.
Şunu almadım.
Bu yerde yaşıyor.
Oha, oraya nasıl ışınlandı?
Bu büyük bir değişim.
Miko yok iyi ki.
O neden ne yapmak istediğini ona sor.
Miko kaka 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 kaka.
Niko konuşma.
Miko kaka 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 kaka. Maki Miki Moko Miki Miki Moko Mo.
Boy Liga'yı
Miko Moko. I I I I U I I I.
İşçi sınıfı arasında eşit dağıtıyor.
Yani tamamen bir tesadüf. Sayı mutlak değeri yazmıyor.
İ.
Yalnızca
Yamma yamma yakacına unya maganya chajina. Yapıcı bu ya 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 ya. Yafadan tayfa. Rafadan tayfa. Rafadan o.
Işık mı kaldı? Hayır, istediğim için buradayım. Çok gürültülü sesler duydum.
Bir yakasında oynar mahalle ortasında.
Da sanki biri kapıyı açmakta zorlanıyormuş gibiydi. Hayır, buralardan yardım var.
Hepsi burada bir arada.
Senin nasıl yardım isteneceğini öğrenme sesin miydi?
Rafadan Tayfa.
Bilirsin, bağımlı neden bağımsız diyemez. Ve ayrıca istemek için de ben gerekiyor.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında.
Jake, işle ilgili bir şeydi. Çocuk gibi olduğuna inanamıyorum.
Çocukluk etmiyorum.
İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında.
Benim için çok önemli bir fırsat. Şişe su satan bir şirketin marka müdürüyle birlikteydim.
Oynamıyorum.
Hangisi olduğunu söyleyemem ama fırt su kafiyeli oluyor.
Peki, bir gün buna gülerim ama bu esnada başarıların için mutluyum ve umarım Pırtsu'yla kuracağın ortaklığın meyvelerini alırsın.
İstanbul'un bir ya İstanbul'un bir yakasında oynar mahalle ortasında.
İyi günler.
Hadi ama konuş benimle.
Hepsi burada bir arada.
Arkadaş olsak konuşurdum ama olmadığımız açıkça belli.
Rafadan
Yani yok.
Yok mu çekiyorsun?
Evet, bu doğru.
Rafadan Tayfa.
Jake!
Seni duyamıyorum. Yok mu çekiyorsun?
Hepsi burada bir arada.
Sana söyledim. Yalnız arkadaşlarımla konuşurum.
Rafadan Tayfa.
Hayır Jake, sanırım şu herif tarafından bıçaklandı.
Aa, evet bıçaklandı.
Bu arada arkadaşlar biz Osmaniye'den geldik.
Kesinlikle. Tamam, ambulans yola.
Ben Fenerbahçeli değilim.
Bıçağı çıkarmayın dediler.
Harika.
Ben
Mesajını aldım. Aman tanrım Gina, sana bir bıçak saplandı. Jake, Gina'yı mı bıçakladın yoksa?
Fenerbahçeli değilim arkadaşlar. Türk Fenerbahçeli, Türk Fenerbahçe kulübündeyim.
Gina'yı bıçaklamadım. Şüphelimiz Lennox değilmiş. Siyah bir kapüşonlu ve kot pantolon giyen biri şu tarafa koştu.
Biliyorum.
Tamam, şimdi sakin kal ve kanını vücudunda tutmayı dene.
Ee, ben Fenerbahçeli değilim. Ben Galatasaraylıyım.
Sürtük, ne yapıyorum sanıyorsun?
Bunu neden söyledim bilmiyorum.
Şimdi getir o kıçını buraya ve sohbetimizi tamamlayalım hadi.
Cimbom'a aman Fener ağlama.
Bunu daha sonra yapabiliriz Gina.
Öncelikle şu an vücuduma çok fazla adrenalin pompalanıyor.
Arkadaşlar bir dakika.
Neredeyse hiçbir şey hissetmiyorum. İkinci olarak bana hayır diyemezsin. Sırtımda bir bıçak var.
Evet, bu sayıları iyi. Yani diyordum ki gittiğinden beri berbat bir arkadaş gibi davranıyorsun. Bu konuşmayı kesinlikle şimdi yapmamalıyız.
Hayır, sorun yok. Bir saniyeliğine acımıştı. Hadi yapalım şunu.
Arkadaşlar arkadaşıma bir
Aa!
Tamam, iyi, ne diyordum?
şey söylüyorum.
Diyordun ki ben tam bir <clears throat> berbat arkadaşmışım.
Evet, kötü bir arkadaşsın. Bunu söylüyordum.
Evet.
Ve bu kadar. Yani son birkaç aydır beni sürekli ekiyorsun ve dün gece hastayım diye yalan söyledin.
Adayı atabiliyor muyum?
Bu çok kötüydü.
Tamam, şey dinle. Yalan söylediğim için üzgünüm Jake. Üzülmeye başladığını fark ettim ve seni daha çok kırmak istemedim.
Ay yapamıyorum.
Ama diğer şeylerle ilgili ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Çünkü bu benim yaşamım ve, ve ben bu konuda özür dilemek istemiyorum.
Özür dilemek zorunda değilsin. Bak, seninle gurur duyuyorum. İşini harika yapıyorsun.
Evet, insanlar beni bıçaklamak istiyor.
Yani bu her şeye fazla olumlu bakmak gibi ama evet.
Fener ağlama, ağlama, Fener ağlama.
Teşekkür ederim. <laughs> Yeni bir acı eşiğine ulaştım. Lütfen konuşmaya devam et. Lütfen konuşmaya devam et.
Yalnızca istediğimi bilmeni istemiştim.
Tamam, ben de seni özlüyorum dostum.
Harika, öyleyse birbirimizi yüzde beş daha fazla görelim.
Anlaştık.
Lan sesini kıs dedik sana ya.
Ee, peki, bak yalnızca söz verelim.
Hayır.
Kıza bıçaklanmış hala.
Bu bir bıçak. Sırtımda bir bıçak var. Bunu söylemesi çok garip. Sırtımda bir bıçak var.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ee, bu, bu
Seninle bir dakika konuşabilir miyiz?
Tabii.
oyunu bir sonraki videoda oynayacağız.
Normal çocuklar için iyi oyuncaklar
Görüşürüz ve bay bay.
Nikolaj bir dahi.